Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar neydi lan o? Mutant savaştıracağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Abi bu. Baksana abi, kardan adam değil lan bu. Kardan karı lan bu. Harbi iyidir. Ananı sikeyim. Bu konuşuyor ha. Bunun böyle de bir yeteneği var. Harbi sıkıntı bir şey bu. Bu da böyle. Bunun sakalı var herhalde. Aynen, bunun sakalı var. Görmüş olduğunuz gibi. Okuna baksana. Benim kadar. İlk fight'ımızda 5 tane kardan adam koyacağım. Kardan adamlar biraz güçsüz kalıyor. 5 taneye karşı 2 tane de iskelet. 3 tane olsun, 3 tane olsun, tamam. Şöyle 3 4 5 tane koyduk aga. Bundan da 3 tane koyalım değil mi? Aynen. Abi bu çok güçlü bir şey ya. 3 tane koydum. Şimdi açıyorum. Abi fight'a başladınız da amınıza koyduklarım, bir durun la. Aha. Vallahi başladılar aga. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kardan adamlar buz fırlatıyor. Bunlar hem ok fırlatıyor bu iskeletlerde, hem de yumruklarını atıyor. Bak iki kişiyi sıkıştırdılar. Şu gerizekalı ne yapıyor? Heh tamam, o da canlandı, tamam. Oo abi birisi öldü. Vallahi birisini yediler şimdiden. Bir tane kardan adam da öldü. 4 taneler. Lan. Oğlum aşağı in. Şerefsiz hile yapıyor. Neyse onu da öldürürüz birazdan. Abi. Vallahi kardan adamlar şu an güçlü. Bir tane. Bir tane iskelet kaldı. Oğlum ne oluyor? 3 tane kaldı şeyden. Kardan adamdan 3 tane kaldı şu anda. Haydi oğlum. Aa, o ana odaklandı. Bakalım acaba yukarıdakini öldürebilecek mi? Haydi oğlum vurun lan. Hadi. Eğer arkadaşlar bu seriyi beğenirseniz diyecektim. Kardan adamlar kazandı abi. Vallahi kazandılar. Şimdi bunları öldürelim abi. Ben şöyle bir şey görmüştüm ama onu da bir deneyeyim. Heh, bunu görmüştüm ben. Baksanız arkadaşlar böyle bir şey gelse oyuna var ya. Bakıyoruz hemen. Of. Çok iyi. Bir daha gel oğlum. Bir daha.
Öl artık. 9 tane saldırısı mı varmış lan bunun? Bu kötüymüş lan o zaman. Ben bunu alayım. Gürbüzü seviyorum abi. Gürs pardon. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Bunları öldürdük. Eğer arkadaşlar bu seriyi beğenirseniz bir dahaki bölümde Mutant Golem yapacağım. Onu getireceğim arkadaşlar. İnşallah seriyi beğenirsiniz. Mutant Golem'i de getiririm. Mutant Golem, Mutant Enderman falan bunları kapıştıracağız. Şimdi sen gidiyorsun abi. Şöyle hattımızı yine çekelim. Yoksa bunlar hemen başlar. Abi Mutant Zombi çok güçlü. 1'e karşı 5 yapacağım abi. Bir tane senden koyuyorum. Abi bir de sizden 5 tane. Hop şöyle bir 5 tane koydum herhalde. Abi başladı. Abi mutant zombiye baksanıza oğlum, bu ne? Hayvan gibi lan. Oğlum ne oluyor? Oha. Bakalım kim kazanacak. Oğlum. Oğlum o çıldırdı. Vallahi çıldırdı. Sen in aşağıya. Öyle bir dünya yok. İnin aşağıya. Aha. Bayıldı herhalde. Canlandı. Bayıldı, canlandı abi. Kendine geldi. Şu an 5 tane kardan adam da duruyor. Hadi oğlum alın lan şunu. Öldürün lan şu zombiyi. Oğlum ben 5 tane koydum da çok mu oldu lan acaba? Ben bunu çok güçlü sanıyorum. Ama hala ölmedi adam. Adam hala vuruyor. Of. Çok iyi. Evet arkadaşlar, hadi oğlum kalk ayağa. Kalktı arkadaşlar yine. Hop. Hop. Havada vurdu lan. Lan ne oluyor? Oo. Oğlum aşağı inin lan. Yok öyle bir dünya. İnin lan aşağı. Abi 4 tane kaldı. O zaman izleyin şimdi. Nerede o mutant creeper'lar geliyor. 4'e karşı 2 yapacağım. 1 mi yapsam? 1 1. Canlar az bunların abi. Kardan adamların şu an canları az. Vallahi fight başladı. O tek attı lan, ne oluyor? Hop buna da tek attı. Oğlum ne oluyor lan? Çocuklarını bıraktı. Dur dur ben bundan alayım. Ben bundan 2-3 tane daha koyacağım, dur. Bu güzelmiş. Abi. Üstad herkesi öldürdü. Vallahi herkesi öldürdü. Ne oluyor? Bana da vuracak sandım. Şimdi şuraya bir gelelim. Burada bizim neyimiz varmış? Burada Mutant Enderman var. Bunu diğer bölüme saklayacağım. Şimdi abi o an geliyor o zaman. O an geliyor. O an geliyor abi.
Kaç tane koyabileceğimi bilmiyorum. Koydum. 2'ye karşı 10 tane, 20 tane var yani şu an burada. Oha. Lan. Oy. Oğlum ne oldu? Bir şey değil mi? Zırhları falan bile çekti yani. Bak bunlar da yerindeydi. Oğlum tek attı. Öldürdü. Bir daha koyalım abi, bir daha. Saymıyoruz bunu. Bir daha. Çok çok güçlü bir şey yaptı. Özel gücü var bunun. Bak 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 bak. Lan. Yanlışlık yaptı bu sefer. Aşağı nasıl ineceksin şimdi sen? Bak bak bak, zırhları falan nasıl çekiyor. Bak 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 bak. Uf. Oğlum ne oldu lan? Bak. Ne aldım lan ben? Abi bir tane daha koyuyorum. Bir tane daha koyuyorum. Bu çok iyi. Bu çok iyiymiş abi. İzleyin abi. Bakın şimdi ne oluyor. Böyle bir anda hep kendine çekiyor. Böyle bir anda patlıyor. Çok güçlü. Bak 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 bak. Oğlum ne oluyor lan? Hop. Üf. Abi mimhatim ya. Vallahi çok beğendim. Çok güzeldi. Ve kazanan kim oluyor? Kardan adam oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde Mutant Golem ve bunları kapıştıracağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.